Ne giden ne gelen ne kervan gerek. Bir zaman meydanda döktüm terimi. İsim aldım belli ettim yerimi. Sattı ihtiyarlık aldı perimi. Ne kuvvet ne kismet ne meydan gerek. Salih Yıldırım'am derdim paylaştım. Rüyamda yar ile ben kucaklaştım. Mezar bene ben mezara yaklaştım. Ne saat ne dakika ne zaman gerek. Hepsi gitti.
Ya çok güzel söyledin. Gerçekten insan hayatın en güzel tadını gençlikte, en güzel çağları bilmeden birçok şeyi boşa harcıyoruz.
Gençlik bir kuş oldu bedenim kafes. Nasıl kondu nasıl uçtu bilmedim. Gönlüm coşar gözüm çağlar çıkmaz ses. Dertler damla damla içtim bilmedim. Dünya her geleni yapar imtihan. Henüz belli değil verdiği puan. Yıllar saat oldu, aylar yer kovan, ömrüm nasıl geldi geçti bilmedim. Salih Yıldırım'ı ağlatma güldür. Gülün kıymetini bilen bülbüldür. Zaten insanoğlu mevsimsiz güldür, siyah saçın beyaz oldu bilmedim. Bu kadar bilirim.
Salih abi bunu siz mi yazıyorsunuz bunları?
Kendim yazıyorum.
Ozan mısınız aynı zamanda?
Şimdi böyle halk ozanları gibi değil de o halk ozanları bu ile kendim aşıkları çok severim doğuştan bu yani.
Bunu sen yazdıysan sen halk ozanısın maşallah.
Erzurumlu Reyhani ile bu Akbunus köyünde Hizrani Baba vardı. Onlarla çok dolaştım.
Bağlama çaldınız mı? Yani çalıp söylediniz mi hiç?
Çalamadım. Sebebi şu, ben sol kolumla çalışıyorum. Sola da saz yaptırmadım. İşte sağ kolumdan aldım, başaramadım. Oğlum çalar, saz iyi saz çalar. Bir de kız var torunum.
Allah varsın.
Lisede okuyor. O da iyi saz çalıyor. Ben de kaval çalardım.
Torunlarla aran nasıl?
Kıranet. Hamdolsun iyi.
İyi. Seviyorlar dedelerini.
Oo, tabii.
İyi anlaşıyorsun. Kaç tane çocuk var?
Ben genelde sor muhtardan köyden, bu çocuklar hep buraya toplanır. Köyün çocukları.
Senin. <laughs> Salih amcalarını seviyorlar.
Çok severim. He.
Çocuklarla aran iyi.
Yani şöyle, sevmediğim kişinin çocuğu da gelse kendi çocuğum kadar severim. Adetim o.
Eyvallah, ne güzel, ne güzel. Çocuklarla vakit geçiyor böyle.
Ya görmek isterdim şahsen seni. Allah nasip etti işte, sağ olasın.
Canımsın ha. Salih amca ben de seni gördüğüme tanıdığıma çok sevindim.
Böyle seni gördüm mü o kameralarda yani bambaşka bir alem oluyorum ya.
Seviyor musun?
Ya sağ ol.
Eyvallah. Allah razı olsun. Vallahi ben de böyle duydukça mutlu oluyorum.
Sağ ol. Şimdi bu köyde bir aşık Hizrani vardı. Onu da diyeyim de gene söylenir. Aşık o da yaşlıydı. Erzurum'dan geldim, Bayburt'ta Cumhuriyet Kahvesi'nin önünde oturuyor.
Dedim Hicrani Baba bir iki sene daha de. Benim gibi düşmüş artık. Dedi senin aradığın o sözleri de Hicrani'yi de bulamıyorum daha. Git oradan bir kağıt kalem al gel de dedi. Söyleyeyim yaz. Çağırırsan ben öldükten sonra ve 3-4 ay sonra da öldü. Dedi fakat evvela gençliğin değerini bil. Bak gün gelecek sen de benim gibi olacaksın. Ben daha senin gibi olamam ama sen olacaksın. Şimdi yaz dedi. Ben de bu dünyada gezemez oldum. Esen rüzgarları sezemez oldum. Evvel cevher töker idim ağzımdan, şimdi mavi boncuk düzemez oldum. Ah eden de alemleri yakardım, haykıran da meydanları yıkardım. Demirden bağ vursan söker çıkardım, şimdi ipek bendin çözemez oldum. İçeride besledim derdi veremi, bilmem gönül muradına eremi. Evvel tehrir eder idim alemi, şimdi kendi künyem yazamaz oldum. Hicran hançerleri döner yarada, dedim yara gidem dağlar arada. Evvel dolanırdım sarpta kayada, şimdi düz ovada gezemez oldum. İşte ben de aynı oldum onun dediği gibi.
Hepimizin olacağı gibi bir gün.
Onlar ilahi aşk, yani manaviyetten bilen kişiler. Biz düşünme düşüne yaza yaza yazıyoruz benim gibileri. Yani ani bir söze cevap veremeyiz. O fakat verir.
Çok eski bu ozanlar, çok derin adamlarmış.
Aşkın alayında durdum niyaza, hedef ikliminde nişanımız var. Kavmi kavse tefsir tibyana mana halletmeye imkanımız var. Kenzül-ü Rahman da gördü gizahat, okudu yazdırdılar hep ayet ayet. Mana vermeyle olmaz nihayet, hükmünü vermeye imkanımız var. Erenler şahını gördük bir gece, okudu yazdırdılar hurufsuz hece. Arabi, Farisi, Rum ile Kürtçe her bir dilden lisanımız var. Aşık hicraniyem, kalpte dartaram. Bir sırrı vahdete düştüm yataram. 20 yıldır aşk alması sataram. Daha açılmamış dükkanımız var.
Senin de güzel bir hafızan varmış ya. Bunları akılda tutmak mesela, ben şimdi bunlar hayatta ezberde ya bu kadar güzel anlatıyorsun ki maşallah. Sende hala hafıza çok iyi.
Yazar alırdım.
Ben de yani bu kadar hafıza yok.
Ben şimdi bu halde sevgi, heves için. Gene aşığı dinleyeyim, elinden yazımı alıp 3-4 vurmada onu ezberlerim 7-8 kitabı.
Çok maşallahın var.
Ben onunla da birkaç kelime bir seni bir sorayım bakayım bu diyeyim bu nasıl bir adamdır diye. Anneciğim merhabalar, isminizi alayım.
Merhaba, Şengül Yıldırım.
Şengül anne, ben şöyle geleyim yanına da rahat rahat. Ha. Anneciğim nasılsın, keyfin, sıhhatin?
İyidir.
Ya bu adam ne kadar derin bir adammış, ne güzel şiirler okudu bize.
Derin bir adamdır ama baksın ömrünü geçirdi. Gidip bir yere bir sahibi olmadı. Beni de süründürdü buralarda.
<laughs> Peki sen anne sen istedin mi gidelim buralarda ne duruyoruz gidelim.
Dedim gurbete git para kazan. Gide şehirlere rahat olak. Gitmedi.
Sen şehre mi gitmek istedin anne?
He.
Hangi şehre gitmek isterdin anne?
Nereye Suriye? Bireyi tanımıyorum ki, bireyi tanımıyorum ki nereye gideceğim?
İyi nereye soruyor yani en yakın. Hiçbir yere gitmedin mi?
Yok.
O yine gitmiş.
Kayseri'ye gittim bir ev oğlumun yanında durdum. Öğretmeniydi orada.
Oğlun orada.
6 ay kadar durduk orada. Bir iki sene gittik oraya.
Beğendin mi Kayseri'yi anneciğim?
Çok güzel.
Kayseri'ye ben de gittim. Yedin mi pastırma?
Çok güzel. Yedim.
Pastırması çok